Merhaba, Kütüphane Müdürü Recep. Hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Şeref verdiniz.
Tamam.
Serhat Bey nasılsın ya? Görmedim seni güneşte. Sağ olasın, hoş geldin.
Merhaba.
Sana harika.
Şimdi.
Burası şu an 3 çalışanımız var.
Çalışan yok zaten, değil mi?
Kadrolu personelimiz 5.
Yok yok, kadrolu personeli kaç tane?
Kadrolu personelim benimle birlikte 6.
Direkt ortada soralım.
Evet. Değil.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Burası da 0-06 yaş arası.
Hı hı.
Bebek çocuk
Hı hı.
0-6 yaş.
Burada 03-06 açılışa hazırlık yapıyoruz yani kısacası.
06 yaş. Hazır değiliz diyorsun ama.
Değiliz.
Burası da mı aynı şekilde müdür bey?
Evet, burası da 03.
0-3 yaş.
Hı hı.
Evet.
Hı hı. Bayağı gelmişler. Dersek bir salı gününe hazırlama ihtimali var.
Efendim zaten biz şey yaptık.
Yani yetişirse salıya kadar hani ucu ucuna
Yani ekip gelecek. Biz onu yetiştirmeye çalışıyoruz.
Ucu ucuna.
olur.
Tamam.
Yani emanet dolabı.
Dolaplarımız, emanet dolaplarımız.
Ama kilit yok bunlarda.
Şunu
Yok değil mi?
güvenliğim var.
Personel.
3 tane güvenliğim var. 3 daha istemişim.
Anladım. Üç güvenlik var.
Tabii.
Yani sürekli aç. Hem kolay, ayak önünde girer çıkar rahat, çok şey yapmaz.
Evet, evet, çok iyi. Ya da üst katlarda olmaması lazım. Evet.
İstemişler, malzemelerini istemişler. Onları da bekliyoruz. O yüzden
Hı. Evet, o çok güzel.
Tabii tabii çok güzel.
Çok iyi. Yani şu imkan var ya.
Yani çoğu yer
Onunla bayağı bir işi var. O uzunluk olarak orada genişlik olarak.
anladım.
efendim şu anda en büyük sıkıntımız personel.
Talep yazmıştık, personel talebinde bulunduk.
Kadrolu personel ihtiyacımız var.
İşkur bilmiyorum şey var mı? İyi personel olarak.
Ha, temizlik personeli olarak.
Hı. O ipler bilmem ne kadar aldınız, ne kadar tanıdınız. Gezdim, gezdim. Yukarıda ne var? Yukarıda.
Çalışma salonu Sayın Kaymakam
Ha, yetişkin çalışma salonu.
Orası neydi bir aşağısı?
270 kişilik, orası da yetişkin kitap bölümü. Evet. Buradan dolaplarımız vardı. Dolaplarda şu an montaj işlemi yok.
Kurs çocuklara
Altında kurs açabilir protokol
Buna yönelik
şeylere bir protokolle orada şekilde.
yapılar.
evet efendim, aynı salon. Sınıf.
Var inşallah.
Çetin şey mi bu daire başı?
Daire başkanı.
Eksik var mı?
Sayın Valim buraya halı gelecek.
Aa,
Döşemesi yapılacak.
hı hı.
Sonra programlarımız burada olur.
Onun için de
Yani tabii.
Burada olur. Hı hı.
bir tane perdesi.
Bu 25'te falan.